Boğaziçi tarihinin bir kesitini ortaya çıkarmış bulunuyoruz. Boğaziçi'lere hayırlı mübarek olsun. Artık Boğaziçi yerleşiminin merkezi.
Bizim köyümüz tarihi geçmişi çok eski. Zaten camimiz de Selçuklu dönemi yapısı mimarisi var. Taşımız yıllardır, yüzyıllardır diyelim orada musalla taşı olarak değerlendiriliyordu. Geçen yıllarda böyle bir yazı olduğunu elimizde bunu gördük. Köylüler tarafından da arkadaşlarımız da. Bu yazıyı biz nasıl okuruz, kim okuyabilir diye bir araştırma içine girdik. Sağ olsunlar Pamukkale Üniversitesi'nden antik çağ tarihçisi Profesör Doktor Yusuf Kılıç hocamıza ulaştık. Onların da bize yardım ve destekleriyle, araştırmayla bugün bu taştaki güzel bir tarihi, köyün geçmişini meydana çıkarttık. Köyün tarihi 5000 yıldan da önceki dönemlere gidebiliyor. Köyde Tunç çağına ait bir tane höyük var. Bu höyük bugüne kadar bir arkeolojik çalışma yapılmadı. Burada bir çalışma yapılırsa hem antik çağ dönemi hem de Frigya dönemi, hatta biz şöyle düşünüyoruz, belki Luvilerle ilgili de o vadinin bir geçmişinde izlere rastlanılabilir. Köyün tarihi eski. Biz bugün köyümüzü kültür köyü yapmak istiyoruz ve köyümüzdeki daha keşfedilmemiş tarihi yapılar var. Onları araştırıp gün yüzüne çıkartmak istiyoruz. Bununla ilgili daha detaylı bilgiler bekliyoruz. Köyümüzü de bilgilendireceğiz.
Şimdi Homeros Baklan Boğaziçi bölgesinde önceden beri yaptığımız araştırmalarda bu bölgede Çalkebir Höyük ismi verilen bir höyüğümüzün varlığını biliyoruz. Bu höyüğün üzerinde yaptığımız incelemelerde arkeolojik bulgular topladık. Arkeolojik bulgular höyüğün tarihlemesini milattan önce 3500 yıllarına kadar götürdü. Dolayısıyla Tunç döneminden itibaren iskan görmüş bir höyük. Bu höyüğe dayalı olarak biz artık köyün ve çevresinin tarihinin milattan önce 5000 yıl öncesinden başladığını biliyoruz. Ancak Musalla Taşı'na gelince Musalla Taşı milattan sonra 5. yüzyıla ait bir yapı taşı. Hatta Musalla Taşı ilk gördüğümde bunun bir kilise alınlığı olduğunu düşünmüştüm. Musalla taşının üst tarafı düz olduğu için musalla taşı olarak kullanılmış, taşın alt tarafında ise iki satır yazı var. Bu taşı ters çevirip üzerindeki iki satır yazıyı tercüme ettiğimizde, Grekçe bir yazıt bu. Şöyle bir sonuca vardık. Bir kere üst satırında şöyle bir ifade geçiyordu. Bu bina, belki bunu biz ekleyeceğiz. Bu bina Kaeto halkı tarafından inşa edilmiştir. Yani kilise o dönemde bugünkü Boğaziçi yerleşiminin adı olan Kaetos halkı tarafından inşa edilmiş. Alt satırlarında daha ilginç bir şey bulduk. Üç şahıs ismi geçiyor. Bunlardan bir tanesi Sarpedon, eski Anadolu'lu bir kahraman. Likya asıllı bir kahraman aslında. Truva savaşlarında büyük yararlılık göstermiş ki biz bunu Homeros'un İlyada isimli destanından net bir şekilde anlıyoruz. İkinci ismi tam bulamadık. Yani tarihteki varlığıyla ilgili bir bilgiye rastlamadık ama üçüncü isim daha da kıymetliydi. Üçüncü isim Athanasos ismiydi. Athanasos tarihi kayıtlara baktığımızda İskenderiyeli bir piskopos. Hristiyanlığın kurucularından bir tanesi. Daha doğrusu Ortodoks Hristiyanlığının önemli figürlerinden bir tanesi. Bu İskenderiyeli Athanasos İznik Konsülü'nde de büyük yararlılık göstermiş. Dolayısıyla kutsal ruh, Tanrı ve Baba, kutsal ruh ve oğulun üçünün aynı bedende olduğunu, bunların birbirinden ayırt edilmesinin yanlış olduğunu ifade eden Hristiyanlığın önemli akımcılarından bir tanesi. Biz bunu da okuduğumuzda buranın artık bir eski kilise yapısı olduğunu, zamanla Türkler bölgeye geldiklerinde kendi inançlarına göre bunu kendi tapınak şeklinde çevirdikleri net bir şekilde artık ortaya koymuş bulunuyoruz. Hatta bu tür bir buluştan sonra özellikle yöre halkının ve Çalkebir Derneği'nin yetkililerinin bana gönderdiği bir resim vardı. Burası cami olarak restore edilmeden önce buradaki bir dikmenin temelinde eski bir kilise yapısının bir taşı var ve üzerinde bir haç işareti net bir şekilde ortada ve bu haç işaretine baktığımız zaman da yine Mısır'daki haç işaretinin benzer özellikleri taşıdığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bütün bunlardan sonra artık Boğaziçi yerleşiminin şu anki en eski adının, şu ana kadar bilinen en eski adının Kaeto memleketi olduğunu, burada Hristiyan bir toplumun yaşadığını, bunların Grekçe konuştuğunu ve ayrıca buradaki kilisenin tarihinin de milattan sonra 5. yüzyılda başlamış olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Yani yerleşimin tarihi 5500 yılından başlamakla birlikte buradaki kilisenin yapılış tarihi milattan sonra 5. yüzyıl, yani 1500 yıllık, hatta 1500 yılı geçkin bir tarihi olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Bir başka özellik daha vardı. Orada Sarpedon adını keşfettiğimizi söyledim. Sarpedon eski bir Anadolu'lu kahraman. Bu Sarpedon'un biz varlığını Troya Savaşları'ndan biliyoruz. Yani milattan önce 12. yüzyıla kadar giden bir isim. Bu ismin burada ne işi vardı diye onu düşündüğümüzde şöyle bir sonuca vardık ya da şöyle bir yorum yaptık.
Demek ki burası kilise olmadan önce de burada bir Anadolu pagan tapınağı var ve eski Anadolu isimler de burada bu şekilde yaşatılmış diye bir sonuca vardık. Bir kahramandı diyor. Oradaki Akamiken ordularını püskürten önemli bir Anadolu'lu kahramandı diyor. Ama onun Likya asıllı olduğunu söylüyor. Ama biz bugün biliyoruz ki Likyalılar da aslında Luvi asıllı bir grup.
Evet.
Dolayısıyla